Evreni keşfetmeye çalışırken en önemli müttefikimiz Hubble Uzay Teleskobu olacaktır. Bilim tarihinde başka hiçbir cihaz bizi bu kadar ileri götürememiştir. Hubble dünyanın atmosferinde yer alan ve bizim göremediğimiz şeyleri görür. Hubble canlı renkleri kullanarak daha önce net olarak görülmemiş bilgileri gösteriyor. Resimler sanatla bilim ve doğadaki kuvvetli güçler ve insan ruhu arasında bir köprü oluşturur. Hubble'ın Tuvali. Muhteşem tasarım.
A great work of art is more than the sum of its parts.
Bir sanat eseri parçalarının tamamından çok daha fazlasıdır.
Although the artist works at the level of small detail, brushstroke by brushstroke, there is a larger idea at work, a design that expresses the artist's true intent.
Sanatçı küçük detaylar düzeyinde çalışsa da her şey tek fırça darbesiyle bitmez. Ortada daha büyük bir fikir vardır. Sanatçının gerçek niyetini açıklayan bir tasarım. Hubble Uzay Teleskobu cennete doğru baktığında oldukça dengeli bir tasarımla karşılaşır. Özellikle çevremizdeki evreni oluşturan büyüleyici galaksilere yakınlaştığında. Ama sanatçının bilinçli isteğini anlatmaktansa bu tür bir tasarı doğanın temel kurallarının karşılıklı etkileşimlerini gün yüzüne çıkarır. Güneş sistemimiz, Samanyolu denilen ortak bir yerçekimi merkezi etrafında birbirinden bağımsız olarak hareket eden yüz milyonlarca sarmal galaksiden oluşan bir galaksinin parçasıdır. Birbirinden bağımsız olan bu hareketlenmeye rağmen doğa bir ortak tasarım yapmayı başarmıştır. Galaksiler atalarımızın evreninin bir parçası değildi. 1840'lı yıllara kadar teleskoplarla yalnızca yıldızlar arasındaki sarmallar ve küçük hareketlenmeler görülebiliyordu. O yıllarda galaksi diye bir kelime bile yoktu. Astronomlar gördükleri her şeyin bize geceleri gökyüzünde dolaşan bir sürü yıldız gibi görünen Samanyolu galaksisinin bir parçası olduğunu sanıyordu.
Peki uzaya bakarken birden ortaya çıkıp aniden gözümüze çarpan bu garip sarmal şekiller de neydi? Birçok astronom, yıldızlar arasında birleşen yeni güneş sistemlerini izlediklerini düşünüyordu. 1920'li yıllarda Amerikalı astronom Edwin Hubble bu düşünceyi sonsuza kadar bitirdi. O güzel sarmalların Samanyolu'nun bir parçası değil de her biri onun kadar büyük ama çok daha uzak, apayrı güneş sistemleri olduğunu kanıtlayan Hubble'ın ta kendisiydi. Hubble ayrıca en büyük ve parlak galaksilerin çoğunun sarmal olmadıklarını, aksine Hubble'ın eliptik galaksi olarak adlandırdığı bu galaksilerin yıldızların futbol topu şeklinde yoğunlaşmasıyla oluşan büyük şekiller olduklarını fark etti. Bazı galaksiler belirgin bir şekilde sarmalken, diğerlerinin neden eliptik olduklarını anlamak için astronomların birer jenerasyon daha geçirmeleri gerekti. Görülen tek ipucu, sarmal galaksilerin eliptiklerden çok daha yassı olduklarıdır. Eliptik galaksiler futbol topu şeklindeyken, sarmal galaksiler ince disklere benzer. Bu sarmal galaksiler yüzüstü değil de yandan bir bakış açısıyla gözlemlendiğinde daha belirgin olur. Sarmal galaksilerden gelen ışığı analiz eden astronomlar bu galaksilerin disk şeklinde olduğunu keşfetti. Çünkü çok hızlı dönerler. Havada pizza hamuru gibi daireler çizmelerini sağlayan kendi rotalarının gücüdür. Ama bu gerçek aynı zamanda sarmal galaksileri anlamamızı zorlaştırır.
Bu galaksiler katı nesneler değildir. Ama birbirinden ayrı milyarlarca yıldızdan oluşurlar. Ve bu yıldızların sarmal düzenlerini devam ettirmek için birlikte nasıl galaksinin merkezinde dönebildiklerini anlamak çok zordur. Yerçekimi her zaman zıtlıkların meydana gelmesini ister. Güneş sistemimizde merkeze en yakın olan gezegenler, yörüngeleri etrafında en hızlı dönenlerdir. Aynı şekilde sarmal galaksilerde merkeze en yakın olan yıldızlar, yörüngelerinde en hızlı dönenlerdir. Böyle düşündüğümüzde sarmal bir şeklin kendi etrafında birkaç dönüşten sonra kendi kendini saracağını ve fazlasıyla gerileceğini sanarız. Sarmal galaksilerin nasıl hala var olduğunun açıklanması bu yüzden gereklidir. Bunun gibi Hubble resimleri bazı sarmal galaksilerin yıldızların içinden devasa dalgalar gibi geçtiği teorisini kanıtlar. Mesela bu galaksideki yıldızlar her biri kendi hızında olmak üzere galaksinin merkezi etrafında dönüyorlar. Ama dönerlerken aynı zamanda galaksinin sarmallarından girip çıkıyorlar. Aynı zamanda sarmallar da katı yapılar gibi değil ama okyanus dalgaları gibi galaksinin etrafında süzülerek hareket ediyor. Detayları çözebilmedeki emsalsiz yeteneğiyle Hubble Uzay Teleskobu, sarmal galaksilerin nasıl şekillenip varlıklarını sürdürdüklerini gösteren ilk alettir. Astronomlar hala sarmalların neden birbirinden çok farklı görünebildiklerini anlamaya çalışıyor. Hubble yakınlardaki pek çok sarmal galaksiyi inceledi ve bu galaksilerin insanların yüzleri kadar farklı olduklarını ortaya serdi.
Bazı durumlarda sarmal galaksiler, galaksiler arası uzay boyu yol alan kozmik bir fırtınanın girdabı gibi hafif ve geniş olabilirler. Bazı durumlarda sarmal yapı, galaksinin çekirdeğinden uçlarına doğru giden birkaç büyük kolla çok daha belirginleşir. Bir kanat genişliğinde bile olsa ışığın onu geçmesi binlerce yıl alır. Bu yüzden bu tür galaksilere muhteşem tasarım sarmalları adı verilir. Ve bu galaksiler Hubble'ın bakış açısı için harika hedeflerdir. Yine de bazı sarmal galaksilerin sarmal kolları ile birlikte çubuğun uçlarının karşısından çarpıcı bir biçimde filizlenen uzun düz çubukları vardır. Sanatsal bir algıyla farklı şekillerdeki bu sarmalların tümü bir temanın çeşitleri olarak düşünülebilir. Genel planı yer çekiminin ve yörüngenin belirlediği açıkça ortadadır. Ama bu planın gelişmesi her galakside farklılık gösteren özel koşullara bağlıdır. Önemli bir faktörse galaksinin uzayda başka bir galaksiyle yakın ya da uzak olup olmadığı olabilir. Sorgusuz sualsiz bunun önemini gösteren en çarpıcı örnek Av Köpekleri galaksisidir. Bu galaksi muhteşem bir biçimde birbirine sarılmış iki parlak sarmal koldan oluşur. Ama bu galaksiye kusursuz görüntüsünü veren sadece kollarının mükemmelliği değil, hemen yanında ona arkadaşlık ediyormuş gibi görünen daha küçük bir galaksidir. Burada Girdap galaksisinin çekilmiş en iyi fotoğrafında Hubble, galaksiler arasında bir köprü olduğu izleniminin sadece bir illüzyon olduğunu gösterir. Daha küçük olan galaksi, örtüşen sarmal koldan uzak ve arkadadır. Yine de Girdap galaksisi üzerinde adam akıllı bir etkisi vardır.
Daha büyük olan galaksinin gazına ve tozlarına karşı küçük olanın yer çekiminin gücü muhtemelen bu mükemmel kolları şekillendiren dürtü olabilir. Hubble'ın güçlü görüşü sayesinde kollar yıldız oluşumunun büyük dalgalarının uçları gibi görülebilir. Sırayla yeni bir yıldızlar jenerasyonunun öz maddesi olan koyu toz bulutlarını görürüz. Bu toz bulutlarını yeni doğmuş yıldızların içinde çoktan etrafı kızıllanmış bir gaz bulutu yaptığı açık renkli pembe bulutlar takip eder. Son olarak yıldız oluşumlarının dalgaları yayılırken önceden oluşturulmuş olan mavi parlak yıldız kümelerini görürüz. Bütün bu yıldızların tozun ve gazın içinde bir yerlerde hayatın olduğu gezegenlerle birlikte güneş sistemlerinin de oluştuğu kesindir. Girdap galaksisinin harika tasarımı ile birlikte aslında belki de geleceğin galaktik toplumlarından birinin doğumuna tanıklık ediyor olabiliriz.
As inhabitants of the Milky Way, a spiral galaxy not so different from this one, we can easily infer that our own destiny was launched in the same way, on the crest of a spiral arm billions of years ago when our solar system formed.
Gördüğünüzden pek de farklı olmayan sarmal galaksi Samanyolu'nun sakinleri olarak kaderimizin de milyar yıllar önce güneş sistemimiz bir sarmal kolun ucunda ortaya çıktığında aynı şekilde başladığını kolayca anlayabiliriz.
This is ultimately what is most profound about the elegant designs of spiral galaxies.
Nihayetinde sarmal galaksilerin zarif tasarımlarının en etkili kısmı budur.
Not simply beautiful to look at, they are the shape of renewal and life in the universe.
Onları güzel yapan sadece formları değil, aynı zamanda evrendeki yaşamı ve yeniliği taşımalarıdır. Yerçekimi ve yörüngelerin yardımıyla oluşan sarmal galaksilerin var olmak için daha mükemmel bir nedene ihtiyaçları yoktur. Ama bu basit varlıklarında bile bizim gibi teleskop üretip galaksileri merakla izleyen canlıların yaşamını mümkün kılarlar. Hubble'ın Tuvali. Tuvali genişletmek.
Evren neyden oluşur? Gözümüz ve görünür ışık dalgalarını algılayabilen teleskoplar için cevap çok açıktır. Evren yıldızlardan ve galaksi dediğimiz büyük yıldız kümelerinden oluşur. Nereye bakarsanız bakın, boşlukta gezinen ışık kümelerini görebilirsiniz. Ama bu resim henüz tamamlanmış değildir. Günümüzde astronomlar uzayın kendisinin yıldızlardan ve galaksilerden oluşan bir tablo olduğunu fark etti. Ve bu kozmik tablo görebildiğimizden çok daha fazlası.
Now, thanks to the Hubble Space Telescope in combination with other observatories, astronomers have confirmed that the canvas of space is being stretched in all directions.
Hubble Uzay Teleskobu'nun diğer rasathanelerle olan birliği sayesinde astronomlar artık uzayın her yönde genişlediğini kabul ediyor.
Even where it appears most empty, our universe is in the midst of a tug of war between the unseen influences of dark matter and dark energy.
En boş göründüğü kısımda bile evrenimiz görülmeyen karanlık madde ve enerjilerin etkilerinin arasındaki mücadelenin ortasındadır.
Using Hubble, these influences can be measured, but not directly.
Hubble'ı kullanarak doğrudan olmasa da bu etkiler ölçülebilir. Karanlık madde kelimesi yıldızlar arasında kendi halinde sürüklenen siyah bulutları akla getirir. Ama bunun gibi heyecan verici resimler yalnızca yıldız ışıklarını emen sıradan tozları göstermektedir. Gerçek karanlık madde ışığı ne emer ne de yayar. Aslında gerçek anlamda karanlık da değildir. Bunun yerine tamamıyla şeffaftır. Farklı galaksi kümelerini inceleyen astronomlar, galaksilerde onları bir arada tutacak karşılıklı yerçekimleri için yeterince madde olmadığını fark edene kadar varlığı bilinmiyordu. Bir şekilde galaksilerde görülenden daha fazla madde olmalıydı. Ardından bunun gibi sarmal galaksilerin incelenmesi, bu galaksilerin dönüş şekillerinde sıra dışı bir şey olduğunu gösterdi. Galaksinin kenarındaki yıldızların merkeze yakın olanlardan daha yavaş bir yörünge hızında olmaları gerekirken durum öyle değildi. En azından dönmeleri gerektiği kadar yavaş dönmüyorlardı. Astronomların fark ettiği kadarıyla bu beklenmedik hareketleri açıklamanın tek yolu galaksinin daha büyük ama tamamen görünmez bir karanlık madde yoğunluğuna karıştıklarını farz etmekti. Aslında astronomlar bugün görebildiğimiz her galaksi için göremediğimiz ve galaksinin en az 5 katı büyüklüğünde bir karanlık madde olduğunu tahmin ediyorlar.
Hubble'ın keskin görüşünün yardımıyla karanlık maddenin parmak izleri her yerde bulunabiliyor. İşte burada arka planda bulunan galaksilerin görünüşünü bozmak ve ışığı kırmak için yerçekimi kuvvetini yeterince kullanan büyük bir galaksi kümesi var. Yerçekimsel kırılma olarak bilinen bu etki, kümeyi çevreleyen karanlık maddenin niceliğini ölçmek için de kesinlikle kullanılabilir. Daha büyük bir ölçekle astronomlar artık Hubble'ı arka plandaki galaksilerin yalnızca belli belirsiz fark edildiği uzayın boş kısımlarını nispeten de olsa gözlemlemek için kullanıyorlar. Fakat böylesine belirsiz görüntüler bile uzaktaki galaksilerle aramızda kalan karanlık maddenin dağılımını gösteren 3 boyutlu bir harita yapımı için yeterince bilgiyi sağlayabiliyor. Bu sıra dışı resim şimdiye kadar karanlık madde hakkında elde edilmiş en güçlü kanıtı gösteriyor olabilir. Resimde çarpışma sırasında iki galaksi kümesinin Hubble tarafından resmedilişini görüyoruz. Her iki kümede X ışını yaymaya yetecek kadar fazla enerji sağlayan hidrojen gazını bulunduruyor. Aynı zamanda mavi renk bu çarpışmadaki karanlık maddenin arka plandaki galaksilerin şekillerinin bozulmasıyla nereye yerleştiğini gösteriyor. Mavinin pembeden ayrılması basitçe gaz bulutları çarpışıp, sıkışıp ısınıyorken iki büyük karanlık madde bulutunun birbirlerinin içinden hayaletler gibi kolayca geçebildikleri anlamına geliyor. Açıkça görülüyor ki karanlık madde her yönüyle sıradan bir maddeden farklı olmalı. Hubble'ın bu gözlemi nihayetinde insan gözünün asla göremeyeceği bir şeyi bir an için bile görmemizi sağladı. Maddenin evrendeki tüm karanlık maddelerle birlikte yer çekimi, evrenin nasıl geliştiğini gözle görülür bir şekilde etkiliyor olmalı. Evren büyük patlamadan beri genişliyor. Ama zamanla yer çekimi bu genişlemeyi yavaşlatıyor.
Kuruluşundan sonra Hubble'ın ilk görevlerinden biri evrenin tamamının genişlemesini ölçmekti. Bu imkansız bir iş gibi görünebilir. Ama Hubble bu işi bu galaksi gibi yakınlarımızda bulunan galaksilerin kalp atışı gibi düzenli bir sinyali olan yıldızlarını dikkatlice inceleyerek başardı. Sinyalin sıklığı yıldızın çıkardığı enerjiyle ve haliyle tüm parlaklığıyla bağlantılıdır. Yıldızın sinyallerinin hızını ölçerek Hubble bize yıldızın uzaklığını söyleyebilir. Bu çok heyecan verici bir haber. Hubble, kendi galaksimiz Samanyolu dışındaki diğer galaksilerdeki yıldızların sinyallerini ölçebilen tek teleskop. Ayrıca yıldızların çekilen resimlerinin kalitesi düşük bile olsa, Hubble'ın görüşü sinyallerini kaydedip ölçebilecek kadar iyi. Bu ölçümler yapıldığında Hubble bize galaksinin ne kadar uzakta olduğunu söyleyebildi. Diğer gözlem evleriyle birleştirildiğinde sonuçlardan evrenimizin yaşı ve genişleme hızı hakkındaki en kesin bilgilere ulaşabildik.
The results were unexpected.
Sonuçlar çok şaşırtıcıydı.
According to Hubble, the universe was less than 12 billion years old.
Hubble'a göre evrenimiz 12 milyar yaşında bile değildi.
Yet, independent measurements of the oldest stars in our galaxy, also made by Hubble, showed they were older.
Ama aynı zamanda Hubble tarafından incelenen galaksimizdeki başka yıldızlar daha yaşlıydı. Ve bu karmaşada bir problemin doğmasına sebep oldu.
And that posed a problem. How could the universe possibly be younger than the stars it contains?
Bir galaksi içindeki yıldızlardan nasıl daha genç olabilirdi? Bu soruyu cevaplamak için astronomlar tekrar Hubble'la çalıştı. Bu sefer aradıkları şey bir süpernova ya da patlayan bir yıldızdı. Tıpkı sinyal veren yıldızlar gibi süpernova da bir galaksinin uzaklığını ölçmek için kullanılabilir. Ama süpernovanın parlaklığı yıldızlara göre daha uzak bir mesafeden görülebilir. Bu galaksilerden ışığın bize ulaşması daha çok zaman aldığı için Hubble'ın ölçümleri evrenin genişlemesinin zamanla nasıl değiştiğini ortaya koydu.
Çok uzaklarda gerçekleşen bu patlamaları inceledikten sonra astronomlar şaşırtıcı bir sonuca vardı. Evrenin genişlemesi içindeki bütün karanlık maddelerin ve diğer maddelerin ortak yerçekiminden dolayı zayıflamalıydı. Ama tam aksine evrenin genişleme hızı artıyordu. Bu astronomların kozmosu incelerken başka bir şeyin, uzayın kendi yapısındaki karanlık enerjinin farkına varmalarını sağlayan devrimsel bir keşifti. Astronomlar hala karanlık enerjinin ne olduğunu ve evren böyle hızlıca genişlemeye devam ettikçe gelecekte neler olacağını anlamaya çalışıyor. Şimdilik Hubble'ın uzaya baktığımızda bize madde ve enerjinin görünmez şekilleri arasındaki devasa mücadelenin savaş alanını gösterdiğini söyleyebiliriz. Hubble'ın sanatı yalnızca çevremizde gördüklerimizi değil, ayrıca kaderimizi de etkileyen heyecanlı bir araştırmayı bitirecek.